Alya'cığım bak sana ne aldım. Jelibon aldım.
Çok güzel.
Harika. Deniz.
Anne.
Bakayım deniz balıkları, deniz yıldızı.
Al bakayım. Anne.
Ocean.
Anne benim ellerimi yıkamam lazım. Şekerimi şuraya koy da ellerimi yıkayıp geleyim.
Tamam, ellerini yıka. Bir de bunu açmak için bir şey alalım. Hadi gel.
Tamam.
Hadi gel gidip alalım anneciğim.
Anne geliyorum.
Hadi gel anneciğim, açalım jelibonumuzu. Ali hadi gel jelibonumuzu yiyelim.
Anne jelibonum nerede?
Ha, jelibon yok Alya. Aa, buraya koymuştuk.
Nerede jelibonum?
Nereye gitti jelibon? Aa, anneciğim nerede?
<laughs>
Alya üzülme üzülme, dur. Dur ben onu sana bulacağım. Hemen bulacağım şimdi anneciğim. Sen üzülme. Dur bakalım nerelere gitti. Biri mi aldı yoksa bunu? Aa, nereye gitti bu? Alya. Aa, fare mi var orada? Farenin kuyruğunu gördüm Alya.
Anne ne yapacağız?
Alya,
Galiba oldu.
fare. Aa, dur anneciğim, çık çık çık. Ne yapacağız şimdi? Nasıl çıkaracağız orada? Jelibonu mu yedi bu yoksa?
Anne korkuyorum.
Yok yok, dur korkma. Ay inanmıyorum Alya, bak oynatıyor kuyruğunu, baksana. Alyacığım korkma, dur tamam dur. Aa!
Anne jelibonu verdi ya. Ben şimdi hiç şimdi yememiştim.
Jelibonunu hiç yememişti Alya daha fare. Ne yapıyorsun sen orada? Nasıl girdin sen oraya? Ay inanmıyorum Alyacığım.
Çıkamıyor galiba.
Dur bakayım şimdi onu çıkaracağım ben. Şimdi çıkaracağım Alyacığım, sen merak etme. Alyacığım bak, maşayla çekebiliriz. Hadi tut. Çok dikkatli çek onu, tamam mı? Alya dur korkma. Yavaş yavaş çek anneciğim. Dikkatli çek, yavaş yavaş.
Anne bu oyuncak fare.
Anneciğim bu oyuncak fareymiş.
Evet.
Alya kim yapmış olabilir?
Tabii ki de Niloya.
Niloya. Hadi açalım bakalım.
Açıyorum, hazır mısın?
Hazırım Alya.
Anne açıyorum bak. Başka bir şey olamaz değil mi orada?
Olamaz herhalde Alya. Aç bakalım. Sessiz ol. Hii!
Niloya.
Niloya. Sen nasıl aldın bunu Niloya?
Niloya bu kaçıncı yaramazlık?
Özür dilerim Alya'cığım.
Gel.
Niloya neden böyle yaptın? Neden Alya'nın Ocean jelibonunu aldın? Hiç yememişti daha ama. Bak çok ağladı biliyor musun?
Biliyorum anneciğim, özür dilerim senden. Hadi Gel beraber yiyelim o zaman.
Alın bakalım kızlar jelibonunuzu. Hadi beraber yiyin.
Gel bakalım.
Biz de çok korktuk biliyor musun Niloya?
Gel.
Fare var zannettik. Sen Alya'ya nasıl bir şaka yaptın böyle?
Gel hadi yiyelim.
Hadi aile aile yiyin bakalım.
Özür dilerim Alya'cığım. Benimle paylaştığın için teşekkür ederim.
Paylaşacak mısınız Alya'cığım?
Evet, al bakalım.
Aferin. O neyle yiyor bakayım jelibonuna? Neyliymiş o? Balık mı Alya? Ahtapot mu?
Ben de istiyorum Alya'cığım. Veriyorum.
Yediriyormuş Alya sana Niloya. Aferin.
Hadi dökelim Alya'cığım. Wow! Neler var? Harikaymış. Deniz anası. Ay deniz anasından ben çok korkuyorum Alya. Ama bu kıpırdamaz çünkü bu oyuncak. Harika gözüküyorlar. Ben balığı aldım, balığı yiyeceğim, tamam mı? Hayır, ben balığı yiyeceğim. Aa, neden ben? Alya lütfen bırak, bırak ben yiyeyim onu.
Kızlar, paylaşamıyor musunuz?
Evet, bir tane daha deniz anası var zaten.
Tamam, deniz anasını ver o zaman Nilo'ya.
Hayır, deniz anası benim.
Aa, Alya'cığım ama paylaşman lazım. Bak midye var, deniz yıldızı var.
Of tamam, al.
Hadi bir tanesini ver.
Of.
Alya'cığım küsme tamam mı? Hadi bakalım birlikte yiyin. Niloya sen de bir daha böyle yaramazlıklar yapma tamam mı?
Tamam ablacığım. Yapmayacağım. Alya'cığım özür dilerim. Tamam tamam Niloya, affettim seni.
Aferin size. Hadi yiyin bakalım.